Ve biz bu ayrımcılıkla mücadele ediyoruz. Bu partimiz olarak, DEM Parti olarak da Türkiye'de yaşayan 85 milyon yurttaşın aynı hak ve özgürlüklerle yaşaması için bu demokratik siyaseti yapıyoruz. Ama bir şeyi reddetmekle ortadan kalmıyor. Ben çocuğumu ana dilinde okula gönderemiyorum. Çocuğum ana dilinde eğitim alamıyor. Bundan daha büyük bir ayrımcılık olabilir mi? Burada Kürtçe 3 cümle selamlama yapıyoruz diye her gün saatlerce tartışma yapıyoruz. Yani bu konuda aklımızı alay ettirmeyiz. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Bundan bizim haberimiz yok. Kürtlerin ayrımcılık olmadığına dair ya da dillerinin, kimliklerinin, kültürlerinin reddedilmediğine dair bir vallahi haberim yok benim bir Kürt kadını olarak. Bir Alevi vekilim yanımda ayrımcılığa uğradığını söylüyor. Bunu söylemiyor, yaşıyor. Biz de yaşıyoruz. Arkamda Süryani vekilimiz var. Kendisi de konuşmasında söyledi. Yani sözlü olarak hiçbir ayrımcılık yok. Herkesin diline, kimliğine, kültürüne saygılıyız. Bu dil, kimlik, kültürle yaşayabilir denilebilir. Nitekim Adalet ve Kalkınma Partisi söylüyor bunu. Ama şunu söyleyeyim uzatmadan tane tane. Bir, Alevilere ilişkin hangi adımı attılar? Bir kültür turizm meselesi olarak görüyorlar ya. Alevilik bir inançtır. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararına göre cemevlerinin ibadethane statüsü, cemevlerine ibadethane statüsü verilmedi. Alevilik para işi değil, kültür işi değil. İnançlara saygı ve inançlarının kendi inançlarının gereğini yerine getirme konusundaki talepleri karşılanmıyor. Yani bunu çok net söylüyoruz. TRT Şeş söyledi. TRT Şeş bence dünyada ödül alabilecek bir kanal. Zaman zaman bakıyorum. Kürtçe Türklük propagandası yapıyor ya. Yok böyle bir şey. Kürtlere Türklük propagandası yapıyor. Yani bunun Kürtlerin diline, kimliğine, kültürüne saygı diye ifade edilmesi aklımızla alay edilmesidir. Biz bunu kabul etmiyoruz. Yani burada hiçbir yasak yok deniyor. Burada her gün yüzlerce yasak ifade ediyoruz. Her gün ama her gün bu yasaklara bir dönüp göz atsınlar. Ondan sonra konuşmaya devam edelim.